Döner dükkanı açıyoruz alkışlarınızla.
Ben, ben gitmek istiyorum buradan ya.
Çok kötü oldu, boz bunu, boz boz.
Kedi var lan.
Yeni bir şey yok.
Meow. Melisa Hanım'a bir dom.
Ha.
Ne?
Ne Melisa Hanım? Melisa Hanım ama böyle gelinir mi?
Bir dom. Bir dom alayım.
Koray Bey domal istiyor.
Ayranlı bu da masa bire.
Domazır.
Şefim Koray Bey domalacakmış.
Of.
Ben bu ablaya iki kola yapıyorum. Ustam ben bir şuraya telefon numaramı yazsam.
Lan saçmalama, git götür şunu götür.
Ama ama.
Ee, anamın şişi bir tane de.
Bir dakika, ananın ananın döneri ayranlı mı?
<laughs>
Evet. Bir tane anamın şişi kolalı o.
Ananın şişi.
Bir tane ananı.
Anamın döneri yanlış geldi şefim.
Yanlış yok. Ketçap koy. Dur dur götürme götürme götürme. Ananın şeyini, ketçabı unuttum.
Bence diğerinde de unuttum. Diğerinde de bir şey yok. Şefim bunda da ketçap yok. Bu da ketçapsız gelmiş.
Al. Tamam o kalsın. O burada bir kalsın.
Lava noket şiş.
Lavua mı? Lavua, loketto lavua.
Noket, <laughs> noket şiş ayranlı.
<laughs> Noket.